Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KiwiPoints'te yapabileceğiniz her şeyi size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, şimdi önce yapmanız gereken şeyler. Arkadaşlar, atıyorum buraya kayıt olduğunuzda arkadaşlar Earn Points diye bir yer var. Kazanç demek galiba bu. Buradan bir tanesine tıklayacaksınız arkadaşlar. Ta, buradan başka anket yaparak falan kazanıyorsunuz. Ama Daily Poll'dan arkadaşlar her bir gün sonra size yeni bir şey veriyor. Görüyorsunuz. Ben bunu yaptım arkadaşlar ve bir şey kazandım. sıfır nokta bir ödülümü kazandım arkadaşlar. Ve şu arkadaşlar dokuz görüyorsunuz. Ben bir e, şundan daha alırsam arkadaşlar, benim arkadaşlar benim gelmem gereken yer galiba gift oluyordu abi. Aynen gift oluyordu arkadaşlar. Ama buradan Robux'u seçeceksin. Tabi Robux kazanmak istiyorsanız. Ben bir K P daha alırsam arkadaşlar, yani KiwiPoints, ben on Robux'umu alacağım arkadaşlar. Ve bu arada şurayı bilmiyorum abi. Şura ne anlama geliyor ve unique link bilmem ne diyor abi. Bunu yapmayın. Bu önemsizdir. Arkadaşlar Home'a gelin, tamam mı? Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz burada Earn Points kazanma bilmem ne var. Buraya değil arkadaşlar. Görüyorsunuz abi. Şu an burada sıfır nokta Kiwi Points'im var. Şimdi adam kiwi yapmış ve adam komiklik olsun diye şey yapmış. Bu da arkadaşlar sizin yani nasıl diyeyim, nasıl yani kaç tane ödül kazanıp yani kaç tane şey yaparsan, nasıl diyeyim abi?
Kaç tane günlük anket o günlük anket.
Aynen günlük anket yaparsan ben sadece sıfır nokta üç yani üç yapmışım ama dokuz şeyim var. Bu nasıl oluyor dersiniz arkadaşlar. Buradan All After'a veya After Walls, Condor bilmem ne işte okuyamadığım şeyi. E, at dem de var. Yani böyle anketler var ve siz bu anketleri yapacaksınız. Bakın bunları yapmayın arkadaşlar. Bunlar başka bir şey ama All After Walls'ta arkadaşlar After Toro'yu yapmanız lazım. After Toro'yu ben yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü bilmem ne indir falan falan filan var. Bilmem ne tara falan filan var. O yüzden yapamıyorum. Ee, indirme, indirmeme de var. Yani şuna bakın arkadaşlar. Yok bakın bu da indirme galiba. Arkadaşlar burada da kayıt olmamız gerekiyormuş. Ve gördüğünüz gibi Fortnite, e, Xbox falan var. Yani bence bu siteye gelmeyin arkadaşlar. Ben bu siteyi ilk defa görüyorum. Get your points diyelim. Abi email adres var. Buraya ben girmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi şuraya girersek burada abi size tüm deta- detayları anlattım. Ve sonra arkadaşlar geliyorsunuz, tamam mı? Biliyor geliyorsunuz galiba.
Ee, yok abi, gift'e geliyorsunuz. Ee, şu bir nokta sıfır olduğunda arkadaşlar şurada altta, yani üstte karakterinizi gösteriyor ve altta claim diye bir şey var. Onu tıklayıp bir kaç dakika sonra dediğine göre tabi size şey geliyor arkadaşlar. on Robux geliyor ve ben bu siteyi arkadaşlar kullanıyorum. Bakalım bu site gerçek mi? Ben ilk defa görmüştüm ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Herkes like atmayı unutmasın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.